Başarının ilk adımı başarısızlıktır. Çoğumuza çevremiz tarafından başarı hakkında öğretilen şey şuydu. Bir alanda bir deneme yaparsın ve iki seçenek vardır. Ya başarılı olursun ya da olamazsın. Hemen başarılı olamazsan bu demektir ki o alanda yetenekli doğmamışsındır ve başka bir şeye yönelmen gerekir. Ve ben yirmilerimin ortasında bunun başarı hakkında düşünülen ve öğretilen en büyük saçmalıklardan biri olduğunu fark ettim. Dünyada herhangi bir konuda en başarılı insanlar kimdir biliyor musunuz arkadaşlar? O alanda en fazla başarısız olanlardır. En fazla deneyenler, en fazla hata yapanlardır. Ancak bize herhangi bir alanda başarının doğuştan yetenek, doğuştan eğilim gibi şeylerle geldiği öğretildi. Doğarken hiçbir alanda yetenekli veya hiçbir alana karşı eğilimli doğmayız. Severek yaptığımız her şeyi sonradan öğreniriz. Yeteneklerimizin tamamını pratik yaparak kazanırız. Doğuştan gelen özelliklerimiz çok ama çok küçük farklar yaratır. Dünyada tüm alanlarda, sporda, işte, bilimde, teknolojide en başarılı insanlar alanlarında en çok çalışmış insanlardır. Rönesans'ın en ünlü sanatçılarından biri olan Michelangelo'nun bu konu hakkında bir sözü vardır. Ne kadar çok çalıştığımı bilseydiniz, yaptığım şeyler size o kadar mucizevi gelmezdi. Yani başarılı kişilerin arka planda ne kadar çok çalıştıklarını bilseniz, o kadar ben çalışsam ben de yaparım dersiniz ki bu doğru arkadaşlar. Ne kadar çalıştıklarını görememenizin sebebi de size başarının yanlış öğretilmiş olması. Bu insanların özel ve üstün yetenekleri olduğu için başarılı olduklarını sanıyorsunuz. Boy ve vücut hacmi gibi bazı fiziksel özellikler dışında herhangi bir alanda birinin sizden daha başarılı olmasının tek sebebi vardır. O alanda sizden daha çok çalışmış, daha çok denemiş, dolayısıyla daha çok hata yapmış olmasıdır. Belli bir seviyeye gelen hiç kimse bunu kolay bir şekilde elde etmez. İş adamı, boksör, futbolcu, ressam alanlarına tırnak içinde doğuştan yetenekli olarak veya sizden üstün olarak başlamaz. Bu başarıların arkasında çok büyük bir çalışma ve hata yapıp öğrenme döngüsü vardır. Örneğin sıfırdan işini kuran bir iş adamının sizden daha zengin olması, sizden daha şanslı ya da daha zeki olduğu için değildir. Basit bir şekilde sizden daha çok çalıştığı ve daha çok hata yapıp bu hatalarından öğrendiği içindir. Aynı şekilde bir ressamın sizden çok daha iyi resim çizebilmesi, sizden daha yetenekli doğduğu için değildir. Siz resim çizmeyi hayatınızda belki yüz defa bile denememişken, bir ressam yüz denemeyi yarım günde yapar ve hayatında on binlerce kez hata yapmıştır. Bu hatalarından öğrendiği için de bu konuda bizlerden çok daha iyidir. Denemediği veya çabuk pes ettiği için kendi potansiyelini bulamayan milyonlarca insanın olduğunu bir düşünün. Ya Picasso denemeseydi, ya Federer tenis oynamasaydı, içimizde kaç tane Picasso'nun, Ronaldo'nun, Federer'in, Elon Musk'ın olabileceğini ve pes etmediğiniz takdirde neler başarabileceğinizi bir düşünün. Bu yanlış algı yüzünden yeni bir şey deneyen biri hemen başarı bekler. Çünkü başarı onun için ya çabucak gelir ya da hiç gelmez. Dünyanın en ünlü iş adamlarından Elon Musk, kariyerinin çoğunluğunda haftada yüz saatten fazla çalıştığını ifade etmiştir. Halbuki çoğu insan ömründe bir hafta bile bir konuda yüz saat çalışmamıştır. Değil yüz saat, elli saat bile çalışmamıştır. Ve buna rağmen herhangi bir konuda başarılı olmadığını düşünür.
Başarıyı hemen beklemek ve kolay gelmediğinde bırakıp pes etmek, hayat boyu başarısız olmaya neden olacak çok büyük bir hatadır. Yeni bir alanda ilerleyen biri buna yetenekli bir şekilde başlamaz ve sizin yaşadığınız şeylerin aynısını yaşar. Siz zor bir şeyle karşılaştığınızda ne hissediyorsanız, dünyadaki her insan aynı şeyi hissetmiştir. Tek fark ise kimin pes edip kimin çalışmaya devam ettiğidir. Şimdiye kadar herhangi bir konuda başarılı değilseniz bunun tek sebebi vardır. Bu da diğerleri kadar çalışmamış olmanızdır. İşte bu yüzden başarının çalışmaktan geldiğini bilmelisiniz. Ve başarılı insanlara şanslı veya benden üstün demek yerine benden daha çok çalışmış demeniz çok daha doğru bir tespit olacaktır. Ve bu yanlış algının bir yan etkisi daha vardır. İnsanların yetenekle doğduğunu sanan birine elde edilmiş başarılar kolay gelir. Sonuçta hepsi doğuştan elde edilmiştir. Bu kişi arka plandaki emeği görmez ve başarıyla ilgili görüşü çok kısıtlıdır. Örneğin basketbol oynamayı deneyip hemen iyi oynayamadığında ben basketbolda iyi değilim, yeteneğim yokmuş der. Ve bu basketbol örneğindeki kişi Michael Jordan'ın dünyanın gelmiş geçmiş en iyi basketbolcusunun topu eline aldığı anda oynamaya başladığını sanır. Oysa ki Jordan başarısının her gün çalışmaktan geldiğini defalarca söylemiştir. Yıllarca sabah beşte kalkıp tüm gün çalışmıştır. Ve Jordan emekli olduğu gün hocasına seni bir daha evimde gördüğüm takdirde vuracağım demiştir. Ve bu söz aslında kariyeri boyunca ne kadar çok çalıştığının bir özetidir. Başarı için sarf edilen emeği görmezseniz, insanların kolay başarı elde ettiklerini sanar, aynısını kendiniz için beklersiniz. Kolayca başaramadığınızda ise pes eder ve başkalarının daha şanslı, doğuştan yetenekli ya da sizden daha üstün oldukları için başardıklarını düşünürsünüz. İlk adımını atan bir bebek yere düşer. Kalemi ilk defa eline alan bir öğrenci düzgün bir şekilde tutamaz. Ancak çoğu insan bu öğrenme sürecinin çocuk yaşlarda bittiğini sanır. Bisiklet sürmeyi dört beş günde öğrenemediğinizde pes ettiğinizi düşünebiliyor musunuz? Ancak başarıya giden yolda çoğu insan bunu yapar. Yani bu öğrenme döneminde hemen sonuç beklediği için pes eder ya da hiç başlamaz. Başarının tek yolu azimli olmak ve çok çalışmaktır. Çok çalışmak sözü fazla kullanıldığı için klişeleşmiştir. Ama anlamı denemek, hata yapmak ve öğrenmektir. Çok çalışmaktan kasıt hemen başarıdan başarıya koşmak değildir. üç ay futbol oynayıp dördüncü ligde bile oynayabileceğini iddia eden yoktur. O halde bu düşünce yapısını başarmak istediğimiz ve henüz başaramadığımız her alanda uygulamamız gerekli. Yani yılmadan denemek ve devam etmek. Ve tüm insanların başarılarını aynı süreçten geçerek elde ettiklerini fark etmek. Ve bir şeyi deneyip hata yaparsanız ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey. Evet, hiçbir şey olmaz. En kötü ihtimalle öğrenmiş olur ve bir sonraki denemenizde o hatayı yapmazsınız. Dünyadaki hiç kimse başarıyı başka bir şekilde elde etmemiştir. O yüzden hiçbir başarısızlığın ardından pes etmeyin. Çok çabuk ve kolay sonuç beklemeyin. Ve tüm başarılı insanların sizinle aynı süreçten geçtiğini ve şaşıracağınız kadar çok çalıştıkları için o seviyede olduklarını fark edin.